Hazreti Ömer Efendimiz bir gece sokak sokak gezerken bir evden bir anne ile kızın konuşmalarına kulak kesilmiş. Kızım diyormuş annesi, biliyorsun paraya ihtiyacımız var, sütümüz de çok azaldı. Süte biraz su kat da fazlalaşsın. Kızı cevaplamış. Anneciğim sen neler söylüyorsun? Sen eskiden böyle değildin. Annesi, kızım demiş, eskiden sütümüz çoktu. Yeterince kazanıyorduk. Şimdi sütümüz azaldı. İneğimiz süt vermez oldu. Bu yüzden su katalım ki çoğalsın. Ama anneciğim, biliyorsun ki Halife Ömer süte su katılmasını yasakladı. Olsun kızım, sen gene de kat. Ama ya Halife Ömer duyarsa, görürse halimiz ne olur anne? Aman benim saf kızım, yüreği yumak kızım. Gecenin bir vaktinde konuşmamızı Halife Ömer nereden duyacak? Yaptığımızı nereden görecek? Kız cevaplar. Anne, anne, Halife Ömer görmese bile Allah görüyor ya. Kızın son sözü annesini çok etkiledi. Sesler bir süre kesildi. Sonra annesi pişman oldu. Haklısın kızım dedi. Çok haklısın. Allah senden razı olsun ki beni günah işlemekten kurtardın. Sağ olasın. Bütün konuşulanları sessizce dinleyen Halife Ömer, genç kızın Allah'a bağlılığına hayran kaldı. Hemen ertesi gün kızı oğluna istemek için dünürlüğe gitti ve kızı oğluna aldı. Adaletiyle nam salan ve adaleti sebebiyle 2. Ömer unvanını alan Ömer bin Abdülaziz işte bu kızın torunudur. İşte Allah korkusu, Allah sevgisi bir insanda böyle olmalı. Eğer Allah sevgisi ve korkusu insanın yüreğine böyle yerleşirse hiçbir kötülük kalmaz.